Selamlar. Antalya Kepez motosiklet parkurundayız. E, motosiklet parkurumuz değişti. Varsak'ta Büyük Tahtakale var. Onun arka tarafında TOKİ konutlarının önünde bir alan var. Burası yeni motosiklet parkuru. Sınav yeri. Antalya Kepez ve Muratpaşa sınav parkurları yan yana oldu artık. Şöyle gördüğünüz arkamdaki alan. Bir taraf Kepez'in, bir taraf Muratpaşa'nın. Eskiden okulda yapıyorduk. Okul iptal oldu. Bir de şöyle bir parkuru göstereyim size. Evet, size bir başlangıçtan itibaren bir göstereyim parkuru. Şimdi başlangıcını yaptı sürücü adayımız. A iki sınavında şu an. Slalom yapıyor önce. Slalomunu bitirdi. Dubanın etrafından dönerek sekiz çizgisine giriyor. Biraz daha ortadan girmek lazım sekize, bilginiz olsun. Çizginin dışına taşmadan, ayağını yere basmadan sekizini çiziyor. Ve çıkışını yapıyor. Sonra diğer dubanın etrafından dönerek denge çizgisine gidiyor. İlerideki gördüğünüz sarı çizginin üzerinden taşmadan ilerlemeniz gerekiyor. Evet, dubanın etrafından dönüşünü yaptı. Şimdi dur kalk yapacak. Evet, duruyorsunuz, ayağınızı yere basıyorsunuz. Sonra biri alıp devam ediyorsunuz. Dubanın arkasından dönüşünü yaptı. Şimdi engelden kaçışı gerçekleştirecek. Engelden kaçışı bitirdikten sonra son etaba giriyor. Ani fren. Evet, burada sert bir duruş yapmanız gerekiyor. Çok kaymadan, kayıp düşmeye sebep olmayacak şekilde ve ondan sonra güzergaha çıkmak üzere yerini alıyor. Evet, parkurumuz bu şekilde.